Çok sık sorulan sorulardan bir tanesi de EEG testi sadece epilepsi tanısında mı kullanılır? Hayır, epilepsi tanısında epilepsinin tiplerinin ortaya konmasında EEG testi çok önem taşır. Ancak bunun dışında bayılmayla gelen hastalarda, kafa karışıklığı olan hastalarda, yani bilinç bozukluğuyla başvuran hastalarda da biz EEG testini kullanmaktayız. Ayırıcı tanıda bize oldukça yol göstermektedir. Özellikle epilepsisi olan hastalarda epilepsinin türü fokal ya da jeneralize diyoruz. Yani beynin belli bir bölgesinden çıkan nöbet aktivitesi mi var? Yoksa genel olarak tüm beyinde bir elektriksel anormallik sonucunda mı epileptik nöbeti görülüyor? Bunun ayırt edilmesinde bize oldukça yol göstericidir.